Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Al bunu, kafanı keseceğim fare seni. Aa, kaç. Ha? Aa, kafam kırıl, kafam kafam. Ah. Anne! Anne orada mısın? Anne! Buradayız oğlum, buradayız. Anne! Anne! Oradasın! Anne, anne! Anne, anne! Nereye gittin sanıyorsun? Gel buraya! Buradayız, buradayız. Hmm, göstereceğim sana. Sen sus bakalım. Ne oldu buna? Ver şunu, al bu bombayı. Bozuldu mu bu? Ah! Bombacı mülayimler. Gel buraya saklan. Bu tüfeği buradan sokacağım bakalım. Götüm kırıldı. Götüme yaralandım hatta. Ah! Ah! Gerizekalılar buraya girdi. Öldüreceğim ha. Onları öldüreceğim derken bayıldım. Dur. Kaç. Sizi bununla başlayacağım. Kaç. Bebeğim. Neredesin oğlum? Bebeğim. Ha? Anne. Gelin buraya lan veletler. Ah sapık. Anne. Bebeğim. Ne yaptırsın? Ver bakalım onu. Anne çabuk. Camış geldi bize. Bu kadar balyozla bizi öldürmeye çalıştı. Duydun mu? Doğru mu söylüyor? Evet, evet. Kocam! Dur, ne oldu? Önce bu ben saldırdı, sonra çocuklarımı saldırdı ve bunu yaptı. Doğru mu söylüyor? Ah! Ah, dır. Çimenler büyümüş birazcık, biçelim bakalım. Anne. Oğlum oğlum. Jerry Jerry.